Giriş. Her kadının bir sırrı vardır. Arkadaşlarına asla itiraf etmeyeceği, internette asla paylaşım yapmayacağı ve gerçekten arzuladığı adama asla itiraf etmeyeceği karanlık bir fantezi. Gülüp geçer, iyiyim veya bunu düşünmüyorum gibi kelimelerin arkasına saklar ama yapar. Kadınların gizli fantezileri vardır. Teslim olma, sınırsızca istenme, kontrolü kaybetme, seçeneklerle dolu bir dünyada seçilme ve onları anlarsanız kadın psikolojisinin neredeyse hiçbir erkeğin görmediği bir yönünü görürsünüz. Birincisi, teslim olma fantezisi. En bağımsız kadın bile gizlice bırakmayı özler, zayıflıktan değil, özgürleşmekten. Hayatını kararlar alarak, yöneterek, kontrolü elinde tutarak geçirir. Yine de içten içe, kendisi zorunda kalmamak için liderliği ele alabilecek kadar güçlü bir erkeğin hayalini kurar. Bu bir zorlama meselesi değil, talep edilen değil, kazanılan bir güç meselesi. Bir erkek sakin ve özgüvenli bir şekilde liderlik ettiğinde kadın teslim olmak için yeterince güvende hisseder ve bu da en derin arzusunu uyandırır. iki. Sınırsızca arzulanma fantezisi. Kadınlara her zaman hayranlık duyulur ancak çoğu yüzeysel gelir. Özlediği şey, dünyadaki tek kadınmış gibi hissettiren o kadar ham bir arzudur ki, çaresizlik değil, derinlik. Bitmek bilmeyen iltifatlar veya pohpohlamalarla ilgili değil, varlığıyla ilgili sabit bir bakış, bilinçli bir dokunuş, yoğunluk taşıyan bir sessizlik, sakin dış görünüşünüzün altında sadece kendisi için bir ateş yandığını hissediyor ve onu çılgına çeviren şey de bu dizginlenmiş tutku. üç. Kontrolü kaybetme fantezisi. Hayatı kontrol üzerine kuruludur, duyguları, imajı, sözleri ama gizli fantezilerinde her şeyi bırakmak istiyor. Filtresiz, dağınık, vahşi olmak, onu tutabilecek kadar güçlü bir erkeğin kollarında. Psikologlar buna erotik disinhibisyon, kurallardan kurtulma arzusu diyor. Ama bu ancak güvenle uyanır. Güven olmadan kontrolü kaybetmek tehlikeli hissettirir. Güvenle birlikte ilahi hissettirir. dört. Seçilmiş olma fantezisi. Dikkat ve cazibeyle dolu bir dünyada en derin arzusu seçilmek. Bir seçenek olarak değil, bir tercih olarak. Kendini nadir, yeri doldurulamaz hissetmek istiyor. Önemli olan büyük vaatler değil, tutarlılık. Onun için diğer planları iptal etmek, ona arkadaşım yerine kadınım demek, onu düşünerek kararlar almak, onu her dünyaya tercih ettiğinde gizli fantezisi canlanıyor. beş. Tamamen görünür olma fantezisi. Nasıl giyineceğini, nasıl gülümseyeceğini, nasıl saklanacağını biliyor. Ama sessiz fantezisi yüzeyin ötesinde görülmek, zihninin, yaralarının, korkularının, bir erkeğin küçük şeyleri fark etmesini, sözlerini hatırlamasını, kusurlarını kucaklamasını ve kalmasını sağlamak. Gerçekten görüldüğünü hissettiğinde yumuşar.
Ve arzu bağlılığa dönüşür. Son bunlar kadınların nadiren itiraf ettiği fantezilerdir. Teslim olmak, sınırsızca istenmek, kontrolü kaybetmek, seçilmek ve tamamen görülmek. Bunu size söylemezler. Ama bu gizli arzuları fark edebilirseniz sinyalleri bir daha asla kaçırmazsınız.